on sekiz yaşında değil de bayağı yaşı büyük olan konuşabilen bir ateist ile bu yorumun olması daha keyifli olabilirdi. Yorumlarda herkes çocuğa ders vermeye çalışıyor ama bilmediğiniz veya anlamadığınız bir şey var. O da şu: çocuk hepinizle dalga geçiyor. İki taraf da yalandan ibaret. Sadece bir taraf daha inandırıcı. Genel bir nurcu vakası. Aşırı komiksiniz. Karşınıza aldığınız on sekiz yaşındaki palyaçoyla çok loş ve boş bir sohbet olmuş. <laughs> Tebrik ederim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün zebani videosunun altına gelen yorumları okuyacağız. Bahadır abi, senden öndeki kutudan yorumları okumanı istiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Şimdi ben de ilk defa okuyacağım bu yorumları. İnşallah güzel yorumlar vardır. Bir arkadaşımız yazmış. Çocuğun bir suçu yok. Onu oraya çıkarıp konuşturanda suç var. Şimdi bu arkadaşımız galiba bu videoyu neden yaptığımızı, neden çektiğimizi anlamayan bir arkadaşımız. Zaten biz onların batıl davalarını biliyoruz. Yani buradaki amaç ve gaye insanların da bunların o batıl davalarını görmeleri ve bununla beraber İslam'ın hak din olduğunu bir kez daha iman etmeleri, delillerini görmeleri. Buradaki amaç ve gayemiz aslında bu. Bak başka bakalım abi. Adam boşuna nefes harcadı ya, ona üzülüyorum. Yok elhamdülillah boşuna nefes harcamadık. Gayet çok güzel dönüşler olduğunu ben gördüm. Hamdolsun. Meyveler çünkü çok güzel, çok güzel dönüşler aldık. Elhamdülillah. Çok güzel şeylere de vesile olundu. Bakalım başka. on sekiz yaşında değil de bayağı yaşı büyük olan konuşabilen bir ateist ile bu yorumun olması daha keyifli olabilirdi. Yani olabilirdi. Bizim için karşı tarafın yaşı vesaire veyahut da görüşü çok önemli değil. Biz zaten bütün görüşleri temeliyle çürüttüğümüzden dolayı hani karşımızdaki ateist olsun, deist olsun vesaire bunlar bizim için fark etmiyor. Yani bir gün belki onlarla da karşılaşırız. Zaten geçen sene de başka bir e, satanist arkadaşla da bir videomuz vardı. Yani bunların yaşı veyahut da durumları önemli değil bizim için. Zaten hepsi büyüklü küçüklü geldiğinde de biz hepsinin temelini çürüttük yani. <laughs> Devam edelim. Evet, başka bakalım. Bu arada gerçekten e, ben bunları ilk defa okuyorum. Hamdolsun yani inanılmaz fazla yorum gelmiş. Bana da inanılmaz derecede mesajlar gelmiş. Yetişebildiğimiz kadar yetişmeye çalışıyoruz. Müslüman değilim. Fakat adam çok güzel yönetti tartışmayı. Adam kendi inancı ile ilgili yaptığı açıklamalarda son dakikaya kadar tutarlılığını korudu. Karşısındaki kişi nasıl tartışma yapacağını bilmiyor. Şeyleri öznel deneyimlerimizle açıklamak tatmin edici bir açıklama olmuyor maalesef. Yani bu kardeşten Rabbim inşallah hidayet nasip eder. Allah razı olsun, hiç olmazsa e, doğru noktada bir eleştiri yapmış. Yani zaten karşı taraf işte dediğimiz gibi çok tutarsız. Kendi içerisindeki e, çok şey var. Yani bunu bizim açıklama, bunu bir daha yorumlamamıza aslında gerek yok. Zaten izleyenler net bir şekilde görebiliyor. Yani karşı tarafın nasıl davalarında batıl olduklarını, daha kendi inançlarını bile daha tam bilmediklerini zaten videoda görüyoruz. Başka bakalım.
Beyazlı abi mükemmelsin var ya, sabrına hayran kaldım. <laughs> Şimdi normalde o kadar sabırlı bir insan değilim aslında. Ama orada herhalde bu hakikati anlatırken Cenab-ı Allah bir sabır mı veriyor, bir şey mi veriyor bilmiyorum. Ama orada evet gerçekten şimdi dönüp baktığım zaman bir ekstra bir sabır göstergesi olmuş. Yani orada bir, el, bir sabır vermiş ya Cenab-ı Allah, bilmiyorum yani. Normalde öyle çok çok da sabırlı bir insan değilim. Biriyle de o kadar çok uzun süre tebliğ yaptığımı hatırlamıyorum yani. Evet, şimdi buna bakalım. Yorumlarda herkes çocuğa ders vermeye çalışıyor ama bilmediğiniz veya anlamadığınız bir şey var. O da şu: çocuk hepinizle dalga geçiyor. Neyin ne olduğunu gayet de bilip anlıyor ama işine gelmiyor. Evet, yani birazcık da benim kendi görüşüm de e, bunun gibi. Yani çünkü başka inançlara sahip kardeşlerle de biz konuştuğumuz oldu. Başka görüşlere, ideolojilere sahip arkadaşlarla da görüştüğümüz oldu. Tebliğ yaptığımız oldu. Yani hepsinin birçoğunun belli bir dayanakları, belli bir şeyleri vardı. Yani öne sunulabildikleri bir tezleri vardı. Hani ne kadar batıl, ne kadar eksik de olsa öne sundukları bir tez vardı. Ne yazık ki işte videoyu izleyen arkadaşlar da biliyor ki yani karşı taraftan, hatta bir yerinde işte diyorum yani hani ağzından kerpetenle şey alacağız diyorum yani. Senden laf almaya çalışıyoruz falan diyorum. Çünkü hiçbir delil yok. Yani hiçbir delil yok. Ortada çürüttüğüm bir delil yok. Çünkü delil sunmuyor yani aslında. Sadece biz orada İslam'ın hak dini olduğunu, işte bir yaratıcının varlığını doğru bir şekilde anlattık aslında. Yani karşı taraf bir delil yok ortada. O yüzden evet, bir noktada o kardeşimiz ne yazık ki bir şeye dayanarak bu düşüncenin arkasında devam etmiyor. Şimdi bakalım bu. İki taraf da yalandan ibaret. Sadece bir taraf daha inandırıcı. Şimdi şöyle, yalan söylediğime dair bir delil varsa bunu ortaya sunabiliriz. Yani o videonun içerisinde söylediğim her bir delil, söylediğim her bir sözü yalanlayabilecek, işte çürütebilecek bir söz varsa, yani bunu söyleyen kardeş veyahut da bunu destekleyen bir kişi varsa bekliyorum. Ama eğer böyle bir şey yoksa yani delilsiz davaya bakılmaz. O yüzden hiçbir şekilde sözünün bir ehemmiyeti yok zaten. İnşallah hidayet nasip olur. Sonda şehadet getirip Müslüman olmasını bekledim. Yani biz de bekledik. <laughs> İnşallah olur dedik ama e, ne yazık ki kardeşimiz e, bu şehadet nasip olmadı. İnşallah bir gün olur. Biz bizim buradaki amacımız evet e, daha demin bahsettiğimiz gibi insanlara hakikati anlatmak bu videonun vesilesiyle, ama o kardeşin de kalbine bir tohum atmak. Cenab-ı Allah inşallah onu doğru bir zamanda, doğru bir yerde o tohumu yeşillendirip, yeşertip o kardeşimize bir iman nasip eder. Şehadetini inşallah kabul eder. Genel ha <laughs> Genel bir Nurcu vakası. <laughs> Nurcular bastı. <laughs> Aşırı komiksiniz. Karşınıza aldığınız on sekiz yaşındaki palyaçoyla çok loş ve boş bir sohbet olmuş. <laughs> Tebrik ederim. Allah razı olsun. Yani e, kardeşi ben seçmedim. Oraya e, davet edildik. Ama yani dediğimiz gibi yaşın bir önemi yok. O arkadaştan daha büyük bir arkadaşla da aynı şekilde e, geçen sene de videomuzu çekmiştik. Farklı bir sataniste. Yani bir yaşın önemi, herhangi bir vesaire bir şey önemi yok. E, dava batıl olduktan sonra elli yaşında da olsalar, on sekiz yaşında da olsalar batıl batıldır yani bizim için çok şey değil. Evet.
Şeytana inanıyor olabilir. Fakat insanlar var ama ben bunun sadece ilgi için olduğunu düşünüyorum. Efe gerçekten zeki biri, bunu kendisinden saklıyor. Sadece bunu cevap vermeyince gülmesinden anlarız. Yok, e, ben böyle düşünmüyorum yani veyahut da işte karşı tarafın çok üst düzey zeki biri olduğuyla alakalı. Çünkü mantıklı bir şeye karşı mantıksızlıkla hareket etmek insanın zeki olduğuna göstermez. Veyahut da birinin delilini çürütemiyorsa o kişiye ben kesinlikle çok zeki bir insan da diyemem. Evet, bilmiyorum yani, bu benim görüşüm. <laughs> Allah herkese Bahadır abinin sabrından versin. <laughs> Ya işte bu kardeşler biraz günlük hayatta benimle <laughs> hizmet etmeleri lazım. <laughs> Bakalım o kadar sabırlı mıyız bilmiyorum ama bakalım. <laughs> Flash T V diye profil açmış kendine. <laughs> Sizin gibi değerli oyuncuları aramızda görmekten <laughs> mutluluk duyuyoruz. <laughs> Vallahi biz de inşallah sizleri de çay içmeye bekleriz bir gün. Bu arkadaş kimse. Yani e, videoda zaten e, kimse böyle bir şey ithamda bulunmadı. Herhangi bir kurgu olsun e, veyahut da herhangi bir şey olsun, öyle bir şey yok kesinlikle. Buna e, inanmayan varsa veyahut da onların görüşünde ama biz bunun kurgu olduğunu düşünüyoruz diyen varsa gelsinler, onlarla da karşılaşma çekeriz. Çocuğa bayağı prim verdiniz ve çocuk bunu anlayarak daha çok uyduruk şeyler söylemeye başlayıp popüler oldu. Şimdi çocuğa prim verdik. Ee, sanki çocuğu yücelttik, orada çocuğu pohpohladık gibi bir şey yok. Yani ne o arkadaşımız orada kendi davasını kanıtlamayarak, kendi inancını kanıtlamayarak kendini rezil etti yani aslında. Yani ben o arkadaşın yerinde olmak istemezdim açıkçası. Ee, şimdi burada amaç ona prim vermek değil. Amaç onları gösterip onun arkasında giden insanlara onların gerçek yüzünü göstermek. Ki öyle de oldu. Hani bu videodan sonra dahi onların bu batıl davasına hala arkasında gitmek yani akıl kârı değil yani. Birçok insan da bunu gördü. Zaten binlerce yorum var, yüzlerce yani binlerce mesaj geliyor. Bunlar da zaten biz bunun neticesini görmüş olduk yani.
Abi genel yorumlar bitti. Şimdi de istersen videonun nelere vesile olduğuna dair mesajları ve yorumları okuyalım.
Okuyalım. Evet. <clears throat> Birkaç zaman öncesine kadar dövmeler, kötü alışkanlıklar hep üst üste geliyordu. Uzun yıllardır izlerim. Seni tanıdım, inceledim, sayende tekrar dine yaklaştım abi. Allah senden razı olsun, dualarım seninle. İşte bak ne güzel ya. Yani bir kardeşimize tekrardan İslam dairesine yakınlaşmasını, birazcık daha hakikatleri anlamasına böyle videolar vesile oluyor. Yani amaç zaten bu gibi kardeşlere ulaşabilmek, onlara bir şeyleri tekrardan hatırlatabilmek. Bakalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Bahadır abi. Maşallah. Ben Avustralya'dan.
Sizi yeni çekilen videonuzda izledim. Gerçekten övmek istedim sizi. Maşallah herkesin anlayacağı şekilde ve haktan konuştunuz. Beni ve çoğu kardeşimizi etkiledin ve uyandırdın. Allah razı olsun. Hayırlı geceler. Allah sizlerden de razı olsun. Yani bak ne kadar güzel bir şey. Bir videonun ve bir videoyla, bir internetle dünyanın öbür ucuna ulaşabiliyoruz yani. Hamdolsun. Belki de hiç gidemeyeceğiz yani Avustralya'ya. Hani orada <laughs> bilmiyorum Cenab-ı Allah nasip eder mi oralara gitmeyi, bu hakikatleri anlatmayı, ama bizzat fiili olarak gidemesek de elhamdülillah elimizdeki imkanlarla Cenab-ı Allah bizlere orada da hakikatleri anlatmış gibi, yani oraya da gitmiş gibi orada da hizmet ettiriyor. Uzun galiba. Evet. Abi ben birçok hocayı dinliyorum ama kimse sizin gibi kalbime dokunmamıştı. İnanıyorum ki bir Müslüman olarak bizim aklımızdaki soru işaretlerine bile çok güzel deliller sundunuz. İman hakikati konusunda her insan bu kadar güzel anlatamıyor maalesef. Video inanılmaz güzeldi. Hem ufkumuzu açtın hem kalbimizi ferahlattın. Bir kez daha birçok kişiye hamdolsun dedirtmişsin. Allah bin kere razı olsun. Rabbim sayınızı çoğalsın. Amin inşallah. Amin. Yani Rabbim inşallah böyle hizmet yerlerinde koşturan kardeşlerin sayısını çok çok arttırır. Bizler ne kadar koştursak da yetişemiyoruz. Ama elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bu kardeşlere de işte bu iman hakikatlerine ulaştırmak hepimizin boynunun borcu. İnşallah buna sadece bizler değil, bu videoyu izleyen herkes vesile olur. Ateistim. Videoyu sonuna kadar izledim ve Müslüman olmaya karar verdim. Elhamdülillah. Bak gördün mü? Abim o kadar güzel anlatıyor ki elli saat dinleyebilirim. Allah razı olsun. Ya hamdolsun işte. Vallahi hamdolsun. Bu kardeş gibi yani hidayet mesajı da aldık. Hamdolsun Rabbim onun şehadetini kabul etsin. İşte yani, yani amacımıza ulaştık yani bak. Bir kardeş bile olsa amacımıza ulaştık yani. Bizim için yeterlidir. Rabbim inşallah cennette de bizleri beraber oturmayı, beraber bir şeyler yapmayı nasip eder. Bir gerek de illa bir yapacak bir şey buluruz. <laughs> Şimdi bakalım. İslam'ı çok güzel anlattığınız için teşekkür ederim. Kuzenim ve kız arkadaşım inançsız ateistti. Kur'an'ı haşa ve kella biri tarafından yazıldığını düşünürdü. Ama İslam'ı doğru anlatım ve hakikatleri, delilleri ortaya sununca kuzenim ve kız arkadaşım kelime-i şehadet getirdi. Elhamdülillah. Aa, Rabbim onların da şehadetlerini kabul etsin inşallah. Yani ne güzel ya, hamdolsun yani. İşte bak görüyor musun? Bir videoyla, yani belki bunlar sadece bildiklerimiz ki bayağı bir yorum var herhalde değil mi? Binlerce yorum var. Binlerce, yani sayamadı, hala cevaplayamadığımız kadar e, mesaj var. Belki de niceleri var böyle hidayet mesajı. Bizim sadece bunlardan haberimiz var. Ama elhamdülillah ya, baksana yani bir video. Şimdi bazılarının tenkit ettiği bir video başkalarının şehadetine, başkalarının ahiretini kurtarmasına vesile oluyor yani. Ne kadar güzel bir şey. Abi çok teşekkür ederim. Videoyu izledikten sonra imanım arttı. Namaza başladım.
Bana vesile olduğunuz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Allah senden de razı olsun. Rabbim kıldığın namazları kabul etsin. İnşallah o kardeş izliyorsa o namazlarından sonra da bizlere dua etmeyi unutmasın. Bakalım başka. Abi öncelikle selamun aleyküm. Dünkü videonla beraber birkaç videonu daha izledim. Ve Risale-i Nur talebelerinden olman beni sevindirdi gerçekten. Çok güzel ve etkileyici bir anlatımın vardı maşallah tekrardan. Ben de Risale-i Nur medreselerine gidiyorum. Bu konuda da daha dikkatli olacağım. Sayende içimdeki iman ateşi alevlendi. Elhamdülillah ne kadar güzel. Ve namaza başladım. Hamdolsun. Allah senden razı olsun. Mesajını aldık. Biz inşallah onlar da doğru yolu bulur. İnşallah. Eğer bir gün Adana'ya yolun düşerse seni medresemize bekleriz. Senden ders almayı çok isterim. Hayırlı akşamlar. Yani inşallah kardeşim bir gün Adana'ya gelmek biz de çok isteriz değil mi? Adana'nın yemeklerini <laughs> tatmak biz de isteriz. Bakalım inşallah kardeşim. Allah hizmetinizi daim etsin. Bakalım, evet. Sen ne kadar güzel bir insansın. Rabbim yar ve yardımcın olsun. O kadar güzel anlattın ki bir kez daha hamd ettim Rabbime ve bir kez daha aydınlandım. Rabbim senin gibi öncüleri ve bize doğruları ulaştıran kullarını eksik etmesin inşallah. Yani bu kardeşim biraz fazla böyle şey görmüş bize ama yani inşallah Rabbim bizden daha böyle hayırları, daha bu videoyu izleyen kardeşlerimiz de bu İslam davasına koşturmayı nasip eder. İşte Üstad Hazretleri'nin söylediği gibi yani bu hakikatlere en çok bizim ihtiyacımız vardı ki Cenab-ı Allah bize nasip etti. En çok benim ihtiyacım vardı ki belki bu hakikatleri benim anlat, anlattırdı Cenab-ı Allah. O yüzden sadece başkalarından beklemek değil de yani bu videoyu izleyen herkes böyle ben de yapabilirim, ben de anlatabilirim, ben de bu İslam davasında birilerine vesile olabilirim diye doğru bir şekilde inşallah hareket etmeye çalışır. Bizlere destek olmaya çalışırlar. Hocam sizden Allah razı olsun. Amin inşallah. Ben Müslümanım. Verdiğiniz örnekler beni dinime daha çok bağladı. İşte dedik ya en başta da. İşte amaç ve gayemiz sadece birinin imanına vesile olmak değil. Birilerinin de iman dairesine kalmasına vesile olmak. Çünkü bu ahir zamanda iman dairesinde kalmak da çok zor bir şey. Yani bu yorum yapanlardan Allah razı olsun. Rabbim inşallah bizleri de bu hizmeti Kur'aniye'de daim ve muzaffer eyler. Desteklerini eksik etmesinler, dualarını eksik etmesinler. Çok ihtiyacımız var. Ya, yani böyle güzel yorum yapanlardan Allah razı olsun. İnşallah desteklerinizi esirgemeyin. Bitirelim. Siyah ekran.